Yo, Fletcher, let the
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün Survival Games oynamıyoruz, pardon.
Ejderhalardan kaçıyoruz.
Bugün ejderhalardan kaçıyoruz, dragonlardan kaçıyoruz. Kaçacağız.
Yanımda Umut var.
Evet arkadaşlar, bugün yanımda Abumal var. Abumal abla.
Ercan Umut.
Ha, Ercan, pardon kanka.
Ve Allah Dragon'lar
Adam var ya, iyi yere kaçmış ha.
Kanka suya düşeceğim ve bize tekme.
Kanka vallahi sesin çok laglı abi, duyamıyorum.
Seçmedim.
Ne dedin?
Dragonlar.
Aynen öyle.
Dragonlar
Of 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 of. Tamam tamam, sakin. Sakin sakin.
öldürürüm ki.
Abi abi sakin ol. Dragon abilere yamuk yapma.
Arkadaş Umut'la birlikte
Oğlum sesin nasıl geliyor lan senin öyle?
Niye?
Abi.
Oğlum oyun kasıyor.
Bak yanındayım, bak yanındayım.
Ne bakıyorsun lan burada?
Oğlum saklanıyorum la. Dragonlardan saklanarak kurtulacağız tabii.
Saklanmayacaksın işte. Ben canımın dolmasını bekliyorum.
Hayır.
Suya değme, su öldürür. Aha dragon.
Normalde su. Ha. Dragon abi ne olursun beni öldürmeyin.
Dragon.
Çaktırma çaktırma kanka. Kanka gitme gitme gitme, ölürsün.
Abi şey vuruyor.
Onlara vuramıyorsun.
Oğlum benim canım niye? Aa! Suda can gidiyor ortak.
Bilmiyor musun?
Ne oluyor lan? Ben tek suyun öldürdüğünü biliyordum. Can gittiğini bilmiyordum. Canım bir fullense de şu sudan yukarıya çıkmak zorundayım.
He he he, ben hiç ölmüyorum bebeğim.
Hayır, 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 hayır ya. Aa, kaçamadım aga sudan.
Abi it is pro der misin?
Yer altındaki köye giriyorum ben.
Hayır amca amca ne olursun amca.
Amca.
Yani dayı.
Yok amına.
Hayır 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 hayır.
Öldün mü?
Abi öldüm ya.
Lan ikiye mi kalmışsın ya? Lan. Bir tane de
Adamla man kaldık var ya, adam da ölüyordu şu anda. Ben o adam var ya, yarım kalp falan vardır, o da benim yanımdaydı.
bir part daha Çekelim tamam mı?
Aynen kanka. Evet arkadaşlar bir şeyde Dragon kaçışında tekrardan beraberiz diyelim.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve oyun başladı. Şimdi bizi sikecekler. Yes.
Aynen. Yes come on diyecekler bize.
Dragonlar.
Yeah everybody.
Lanet olsun.
Abi sen niye bana geliyorsun bebeğim? Vurma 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 vurma.
Abiciğim.
Sen yürü git lan dayı, yürü git.
Abi ben kuleye çıktım abi.
Kulede misin?
Abi bırak geli.
Geldim bebeğim.
Altın olsun abi.
Aa, anne. Ölüyorum.
Abi senin annenin adı ne abi? Amına.
Hayır.
Amına koyduğumun soyu.
Geldim.
Ben şu anda kaçıyorum. Ayaklarım götüme vura vura kaçıyorum vallahi.
Ananı sikeyim.
Ben onu sikiyorum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Dronlarla keyif atıyorum kanka.
Gördüm kanka seni. Son seni izliyorum. Arkadaşlar yani küfür edebilirim, kusura bakma.
Evet.
Kanka üstüne baksana, FPS yapıp üstüne baksana.
F5, F5. Aman ana düşman diyorum bu.
Ana patateslere bak la.
Atey. Ananı. Kanka. En alt kattayım kanka.
Gördüm kanka. Gold'un yanındasın. Kanka bunlar ne la, patatesleri ne yapmışlar oğlum ya?
Lan sikeceğim.
Ana.
Amına koy.
Dı dı dın.
Abi.
Dı dı dın.
Dragon beni annesinin yanına gönderdi.
Dı dı. Nasıl arkadaşlar?
Arkadaşlar yeni bir bölümde daha birlikte olacağız. Ne oldu bilmiyorum. Kanka hemen girelim mi? Hemen gir.
Kanka bir el daha tak ya, bir el.
Tamam, hemen Dragon'a gir de. Arkadaşlar videoyu durakladım.
Arkadaşlar bir sonraki Dragon kaçışında görüşmek üzere, bay bay. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
<laughs> Öksürmekten giriş yapamadık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
<laughs> Aynen aynen, karı kızın üstüne atladık.
Göbek sikeceğim bunlardan. Sen neredesin lan? Lavat.
Hop hop, ölme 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 ölme.
Pro, pro, pro.
Prois taktik man. Vol 1.
What is me?
It is puro der misin?
Yapma. Kanka.
Efendim?
Görüyor musun? Benim dedem çaydı.
Yes.
Ne ağlıyordu böyle.
İsmi arıyorum.
Böyle diyordu. Sonra ananı sikeyim.
Kanka çok çok da haklısın.
Allah!
Çok da haklısın kanka.
Kanka.
Acayip ses geliyor.
Ben videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar.
<laughs>
Abone olmayı unutmayın. Daha hızlı yapmayı isterim ama kusura basmayın. Kusura bakmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
İyi.
İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.
Bu kadar tamam.
<laughs> Dedim amına koyayım. Ben de şey,
Kanka benim bitmedi, dur.
ben bıraktım da olsun. Hadi bakalım sana bakıyorum.
Hayır.
Neredesin?
Neredesin aga?
Aga vallahi ben öleceğim ya.
Kanka Ahmet Aga'nın Minecraft evini, sonra Burak oyunlarının falan hep Skype'ları var bende.
He he.
Gerçekten. Burak oyunlarının yok da Ahmet Aga'nın var. Minecraft evinin var. Sonra bir Batuhan Çelik'in mi ne var bir de.
Hop hop hop. Sakin.
Gerçekten diyorum.
Doğrudur abi.
Atayım mı?
Doğru abi. Ben de Aziz abinin var. İsmet Regen'in var.
Var mı?
He. İsmet Regen'in var ama cevap vermiyor ya.
<laughs> Şurada Mervan'ın. Mervan'ı biliyor musun?
Biliyorum biliyorum.
Ama
Abi.
gerçek Mervan mıydı ki bu ya?
Abi vurmayın. Vurmayın.
Ama
Gözünü seveyim. Sus. Dur dur dur. Konsantre olmam lazım.
bir dakika az bir arıyorum da bir şey çaktım.
Hayır.
Narkotik Mervan. Mervan.
Efendim abi.
Abi senin yaş kaçtı?
Benim 12.
Ha tamam.
Ne oluyor lan?
Bana sen bir istek atmıştın, ben mi sana attım?
Sen bana at.
Ta ta tan. Onu vurun abi. Onu vurun ya. Gebersin su ya.
Ya şey, az Umut, şey kardeş sen şey miydin dün akşam Hunger Games'te miydin?
Yes. Evet.
Yok yok Umut sana demiyorum. O Mervan yazanı.
Ve
Hunger Games'te verdin mi Skype?
GG! GG!
Oo, kanka helal. He.
Vay Ali Proyuz Ali. Ali Proyuz.
Aynen. Orada ben eklemiştim de.
Kanka bir dakika durun be. Ben videoyu bitireyim. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bunun gibi mini gamesler gelmesini isterseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Yani ikisi de aynı şey ama bir de abone olun arkadaşlar. Bir de bu arkadaşımızın <laughs> adını yani kanalına abone olun.
Kanalına abone olun.
Yani abone olursanız seviniriz.
<laughs> Gaming Cafe.
Aynen. Bay bay.